Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle birlikte elmas meyvesinin özelliklerine bakacağız. Gelin sizlerle birlikte bakalım. İlk özelliği Z özelliği öfke. Öfke aslında bu özelliği atma, atmadan diğer özellikleri atamıyorsunuz. Bu öfke özelliği ister açarken ister kapatırken hasar veriyor da hasarı pek de yüksek değilmiş dürüst olmak gerekirse. Böyle. İkinci özelliği X özelliği. Yine bu da birinci level'da açılıyor. Bunu basılı tutmak lazım. M bir özelliği. Şimdi şunu size gösterebilirim. Oldukça güçlü. Tap özelliğini zaten gördünüz. Tıklama özelliği. Sırada C özelliği var. C özelliği birazcık garip. Düşmanınızın yakına gelip C özelliğini öyle basmanız gerekiyor. seksen level'da açılıyor C özelliği de. Ve son olarak V özelliği. V özelliğinde ise yanlardan böyle elmaslar çıkararak düşmanlarınıza vuruyorsunuz. Dimond meyvesinin özellikleri bu kadardı. İyi kalın.